Sevgili dostlar merhaba, bir yayınla yine birlikteyiz. Amerika Birleşik Devletleri Tokyo'da askeri komutanlık kuruyor. Daha doğrusu kurdu. Üst düzey Amerikalı ve Japon yetkililer Çin'e karşı koymak için Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya işbirliğini artırma kararını aldılar. Amerika, Çin'in bölgede askeri yığınak yaptığını ve saldırgan davrandığını iddia ediyor. Japonya'da yeni bir askeri komutanlık kurma gerekçesi bu. Yeni girişim pazar günü Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Savunma Bakanı Lloyd Austin ve Japon mevkidaşları Dışişleri Bakanı Yoko Kamikawa ve Savunma Bakanı Minoru Kihara'nın katılımıyla Japonya'da gerçekleştirilen ortak toplantıda açıklandı. Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri kurulacak yeni komutanlığın en çok Çin tehdidine karşı olduğunu açık açık ifade ettiler. Yani imalarda bulunmadılar, kapalı açıklama yapmadılar. Net bir şekilde Çin'i hasım olarak, düşman olarak karşılarına koydular. iki artı iki bakanlar toplantısı sonrası yapılan açıklamada Çin'in Doğu Çin Denizi, Güney Çin Denizi ve ötesindeki eylemleriyle ötesindeki eylemlerine odaklanıldı. Bundan bahsedildi daha çok. Rusya ve Kuzey Kore'nin düşmanca faaliyetlerinden de bahsedildi. Tabii onlar söylüyor düşmanca faaliyet diye. Japon ve Amerikalı yetkililer ayrıca bölgesel güç mücadelelerini giderek daha da ağırlaşan güvenlik ortamı şeklinde tanımladılar. Yani hem Tokyo'ya göre hem Washington'a göre Pasifik'in kuzeyinde ortam giderek ağırlaşan bir güvenlik ortamına dönmüş durumda. En çok değinilen konulardan biri Japonya ve Çin'in bir parçası olduğunu iddia ettiği Doğu Çin Denizi. Doğu Çin Denizi paylaşılamayan bir deniz. Çin'in bu bölgeye komşu hemen hemen her ülkeyle deniz paylaşım sorunları var, ada paylaşım sorunları var. Zaten Pasifik'te bir savaş çıkacaksa bunun önemli nedenlerinden bir tanesi büyük ihtimal deniyor ki Doğu Çin Denizi'nde paylaşım kavgalarından çıkabilir deniyor. Amerikalı ve Japon üst düzey yetkililer hükümetlerinin Çin'in zorla veya baskıyla bu bölgedeki statükoyu tek taraflı olarak değiştirmeye çalıştığını, bunun doğru olmadığını, bu bölgede bir değişikliğe gidilecekse bunun ancak ve ancak anlaşmalarla ve hukukla olabileceğini vurguladılar, yinelediler. Baştaki habere dönecek olur isek, Amerika Birleşik Devletleri Japonya'da bir askeri komutanlık kuruyor ve bunun başına da üç yıldızlı bir orgenerali getiriyor. Aslına bakarsanız Japonya tarafı bu komutanlığın başına dört yıldızlı bir Amerikan generalinin geçmesini istemişti. Fakat Amerikalılar kendi iç düzenleri gereği üç yıldızlı bir generalde karar kılmış oldular. Böylelikle Amerika'nın savaş kabiliyetleri ilk kez Japonya topraklarındaki bir karargah komutası altına girmiş olacak. Ve ülkedeki Amerika güçlerinin yaklaşık beş bin kilometre uzaklıktaki Hawaii'de bulunan Amerika Birleşik Devletleri Hint Pasifik Komutanlığı'ndan talimat beklemesine gerek kalmayacak. Buradaki komutanlık yine Hawaii'ye bağlı olacak ama kendi içerisinde pek çok kararı özgürce alabilecek, daha otonom bir karar alma mekanizmasına sahip olacak. Japonya ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki komuta ve kontrol ilişkilerinin yeniden yapılandırılmasına yönelik hamle, anlaşma Japonya Başbakanı Fumio Kishida'nın Nisan ayında gerçekleştirmiş olduğu Washington ziyaretinde kararlaştırılmıştı. Japonya'da biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı bitiminden bugüne kadar Amerikan askeri varlığı mevcut. Hem de oldukça büyük bir askeri varlıktan bahsediyoruz. Japonya'daki Amerikalı asker sayısı elli dört bini geçiyor. elli dört bin muazzam bir rakam. Bugüne kadar bu ordu binlerce kilometre uzakta bir Amerika adası olan Hawaii'den yönetildi. Amerika hızlı hareket edebilmek için ve muhtemelen Çin tehlikesi yaklaştığı için Japonya'daki askerlerini doğrudan Japonya'da konuşlanmış, Japonya'da bulunan bir askeri komutanlıktan yönetmek istiyor. Kurulan yeni Ortak Kuvvet Komutanlığı'nın karargahı ise Tokyo yakınlarındaki U S Forces Japan yani U S F J denilen bir askeri idari karargahı kullanacak. Yani yeni Amerika Ortak Kuvvet Komutanlığı'nın merkezi U S Forces Japan karargahları olacak. Burası Tokyo'ya otuz kilometre mesafede Yokota Hava Üssü'nde. Yokota dışında Amerika Birleşik Devletleri'nin Japonya'da çok sayıda askeri üssü ve tesisi bulunuyor biliyorsunuz. elli dört bin askeri tek bir yerde tutmak zaten mümkün değil. Japonya'nın en kuzeyinden en güneyine kadar Amerikan üsleri dağılmış durumda. Bunlar içerisinde Kadena ve Futenma üsleri özellikle önemli. Çünkü bu üslerin bulunduğu Okinawa adası Tayvan'a çok yakın bir ada ve Çin'e de yakın bir ada. Çin'i tam karşıdan görüyor derler ya, hani o kadar stratejik bir öneme sahip bu Okinawa adası. Japonya'dan başlayarak Okinawa, Tayvan ve güneye doğru Çin'i adeta kuşatan bir adalar zinciri söz konusu ve Amerika Birleşik Devletleri bu birinci ada zincirine ek olarak yine Japonya'dan başlayan Guam adasıyla devam eden ikinci bir ada zinciri kurmuş durumda. Çin'in fiilen kuşatılması çalışması diyebiliriz bu çalışmalara.
Amerika'nın Japonya'da elli dört bin askeri olduğunu söylemiştik. Oysa ki Orta Doğu bölgesine baktığımızda Amerika Orta Doğu'yu çok önemsiyor falan deniyor yani. Orta Doğu bölgesinde bütün ülkelerdeki Amerikan asker sayısını üst üste yığdığınızda elli bin askeri bulmuyor üstlerdeki asker sayısı. Oysa ki sadece Japonya'da elli dört bin Amerikan askerinin olduğunu görüyoruz ve onlarca da askeri te- tesis mevcut. Amerikalıların Almanya'da da on binlerce askeri var. Bir dönem elli bin civarındaydı. Şu anda biraz az gibi ama yine on binlerce askerden bahsediyoruz. Bu arada Güney Kore'de yirmi sekiz bin beş yüz Amerikan askerinin konuşlanmış olduğunu görüyoruz. Yani Güney Kore ile Japonya'yı topladığımızda Amerika'nın Çin'in hemen burnunun dibinde bu iki ülkede seksen iki bin beş yüz askeri olduğu anlaşılır. Baktığınızda seksen iki bin beş yüz hani savaş durumunda asker demek İngiliz ordusu gibi, Fransız ordusu gibi, Alman ordusu gibi adeta müstakil bir ordu oluşturuyor Amerikalıların bu iki devlete konuşlanmış olan askerlerinin sayısı. Japonya'da kurulan Amerikan komutanlığına dönecek olur isek Amerikalı yetkililer yeni komutanlığın sorumluluklarının coğrafi kapsamının ne olacağını, kabiliyetlerinin ne zaman devreye gireceğini ve ne büyüklükte bir kadroya sahip olacağını henüz açıklamış değiller. Amerikalı yetkililer yeni Amerikan komutanlığının Japonya'nın paralel komutanlığıyla nasıl etkileşime gireceği konusunda da henüz ayrıntı vermediler. Gelişme çok taze, önümüzdeki günlerde detayları ortaya çıkacaktır. Amerika ile Japonya arasındaki bakanlar düzeyinde gerçekleştirilen görüşmede ayrıca ilk kez Amerika'nın müttefiklerine yönelik saldırıları caydırmak için nükleer güçlerini kullanma taahhüdünü tanımlamak için kullanılan genişletilmiş caydırıcılıktan da bahsedildi. Genişletilmiş caydırıcılık, yani nükleer savunma işbirliği. Hem Japonlar hem de Güney Koreliler Amerika'nın nükleer savunma şemsiyesinin altına girmek istiyorlar. Bunu hem Kuzey Kore nedeniyle istiyorlar, hem Rusya nedeniyle hem de Çin nedeniyle. Baktığınızda bu bölgede Çin, Kuzey Kore ve Rusya. Üç devlet de nükleer güç konumundalar. Ama ne Japonya'nın ne de Güney Kore'nin nükleer silahı yok biliyorsunuz. Bunlar isteseler bunu belki geliştirebilirler ama uluslararası hukuka göre geliştirme hakları, yetkileri yok. Bu nedenle de Amerika'nın nükleer savunma, nükleer işte silahlar ile Güney Kore'yi ve Japonya'yı savunmasını istiyor bu ülkeler. Bu konuda da yazılı garantiler bekliyorlar. Yani temennilerin ötesine geçilmesini istiyorlar.
Bu ülkelerin zorlamasıyla da görüşmelere nükleer silahlar girmeye başladı. Eğer onların istedikleri gibi olur ise, yani Amerikan nükleer silahları buraya gelir ise, daha görünür hale gelir ise, bunun anlamı Doğu Asya'da da e, tıpkı Avrupa'daki gibi bir nükleer yarışın başlayacak olmasıdır. Biliyorsunuz Avrupa'da Putin ikide bir nükleer silahları kullanırım tarzında çıkışlar yaptı. Buna Amerika'nın cevabı nükleer başlıklı füzeleri Almanya'ya taşıma kararı oldu. Batı dünyası Rusya'ya karşı silahları daha belirgin yerlere koymaya ve başka silahlar da üretmeye başlıyor. Bu gelişmenin bir benzerinin Pasifik'te, Asya Pasifik'te de yaşanacağını buradan anlıyoruz. Yani en son yapılan Amerika ile Japonya arasında yapılan görüşmeler bunu doğruluyor. Amerikalılar nükleer başlıklı füzelerini belki de Japonya'ya yerleştirecekler. Belki de Güney Kore'ye yerleştirecekler ve sadece ya zaten bu bölgede nükleer silah yok değil, var ama daha belirgin hale gelecek. Gösterecekler bunu karşı tarafa ve kim bilir bilemiyorum, bu işin içerisine Güney Kore ve Japonya daha fazla girecek gibi de duruyor. E, elbette bir taraf bir şey yaparsa öbür tarafta durmaz. Yani Kuzey Kore'nin özellikle buna nasıl cevap vereceğini, Çin'in, Rusya'nın nasıl cevap vereceğini önümüzdeki günler bizlere gösterecek. Amerika'nın Japonya'da bir askeri komutanlık kuracağını söyledik. Ayrıca Amerikan nükleer gücünün bu bölgeye daha görünür bir şekilde geleceğini ifade ettik. İki müttefik arasındaki, yani Japonya ve Amerika arasındaki askeri ilişkileri güçlendirmeye yönelik çok daha geniş çabalar var. Bu aslına bakar, aslına bakarsanız bir proje gibi, çok büyük bir proje gibi ve Japonya'nın Batı'nın endüstriyel tabanını güçlendirmesi gibi de burada bir fikir var. Yani Japonya biliyorsunuz bir endüstri devi. Japon sanayi dünyanın en büyük sanayilerinden bir tanesi. Şimdi Amerikalılar bu sanayinin savunma sanayine de dönüşmesini istiyorlar. Bir, ikincisi de Batı'nın silah üretimi, silah geliştirmesi, uzay çalışmaları, bu çalışmalarına Japonların hem sermaye katarak hem de e, teknolojilerini, bilgi birikimlerini katarak katılmasını bekliyorlar. Aslına bakarsanız Japonlar da bu konuda çok isteksiz değiller. Şu anda halen Japonya'da Patriot füzeleri üretiliyor. Patriotların bazı füzeleri Japonya'da üretiliyor ve bu füzeler biliyorsunuz Ukrayna Savaşı'nda da şu anda kullanılıyor. Japonlar ve Amerikalılar böyle değişik bir anlaşma yaptılar. Biraz hile-i şeriye diyebiliriz buna. Ee, Japonlar Amerika'ya Patriot füzesi veriyor. Bunlar benim sana hediyem olsun diyor. Amerikalılar da ellerindeki başka Patriot füzelerini Ukrayna'ya veriyor. İşin açıkçası yani ne dersiniz? Bu Düpedüz bir oyun. Japonya Ukrayna'ya Patriot füzeleri hibe ediyor, gönderiyor. O füzeler de Rusya'ya karşı kullanılıyor. Yani Rusya'nın en doğusundaki komşusu Japonya, Ukrayna Savaşı'na dolaylı yollardan katılıyor ve Ukrayna üzerinden en batıda Rusya'yı vurmuş oluyor. Şimdi Amerikalılar bu işbirliğini daha da genişletmek istiyorlar, geliştirmek istiyorlar. Japonların daha çok Patriot füzesi üretmesini istiyorlar. Amerikan silahlarını ortak üretmesini talep ediyorlar. Japonlar ayrıca Amerikan silahlarının da iyi bir müşterisi olmaya başladılar. Japonya, Amerika Birleşik Devletleri'nden yüzlerce Tomahawk seyir füzesi satın almaya başladı. Ocak ayında Japonya, Amerika'dan bir virgül yedi milyar dolarlık bir maliyetle dört yüz adet Tomahawk seyir füzesi satın almak için bir anlaşma imzaladı. Amerika bu füzeleri herkese vermiyor. Yani sadece çok yakın müttefiklerine veriyor. NATO üyesi her ülkeye de bu Tomahawk'ları vermiyor. Çok özel e, buluyor bu füzeleri. Mesela kanaatim odur ki Türkiye bugün istese mümkün değil, bu füzeleri satmazlar. Kolay kolay satmazlar. Ayrıca Japonya kendi savaş uçağını ve diğer silah ve mühimmatını da geliştirmek için projelere başladı. Japonya yakın bir tarihe kadar biliyorsunuz pasifistti. Saldırgan silah üretmiyordu. Hatta kendi ordusunu bile saldırı maksatlı yapılandırmıyordu. Ama şu anda gelmiş olduğumuz noktada Japonlar hummalı bir çalışma içerisindeler. Savaş uçağı üretiyorlar, diğer füzeleri geliştiriyorlar. Yapıyorlar da yapıyorlar. Amerika Japonya ile işbirliğini geliştirmek zorunda. Çünkü teknolojik olarak ve üretim olarak biraz geri kalmış durumda Amerika. Mesela o hipersonik füzeler, süpersonik, hipersonik füzelerin geliştirilmesi, menzilin uzatılması, işte hızın arttırılması, vurulma risklerinin azaltılması. Bunları Japon harikası teknolojilerle Amerikalılar geliştirmek istiyorlar. Amerika'nın Japonya'nın teknolojik birikimini birleştirmek istiyorlar. Ayrıca Japonların parası var. O paranın da bu gelişmelere katılmasını, sermaye olarak gelmesini Amerikalılar bekliyorlar. Özellikle uzay çalışmalarında, bilgisayar çalışmalarında, kuantum, yapay zeka çalışmalarında Japonlar Amerikalılara çok iyi bir partner olabilirler. Japonlar da bu konuda dediğim gibi çok istekliler. Amerika'nın Japonya ile çalışmak isteğinin bir diğer gerekçesi ise Doğu Asya'da, Kuzey Pasifik bölgesinde Çin'e karşı, Rusya'ya karşı, Kuzey Kore'ye karşı dengeleyici önemli bir ülke olması Japonya'nın. Son dönemde, daha doğrusu geçtiğimiz hafta Alaska'ya Rus ve Çin devletleri ilk kez ortak bir bombardıman uçağı devriyesi gönderdi. Düşünsenize, Rus uçakları, Çin uçakları bombardıman devriyesi yapıyor. Nerede?
Alaska'da. Nerede? Amerikan topraklarının çevresinde, Kanada'nın yakınlarında bu devriye yapılıyor. Artık Rusya ve Çin hani adını koymadılar. Biz askeri müttefikiz demiyorlar. Özellikle Çin böyle bir şeyi zaten kolay kolay söylemez. Ama ne yapıyorlar? İşte Alaska'nın çevresinde, efendim Japon denizinde, Çin denizinde, Umman denizinde, yani Yemen'in, Orta Doğu'nun kıyılarında askeri tatbikatlar yapıyorlar. Askeri tatbikatların dışında anlaşma imzalayıp devriyeler düzenliyorlar. Elbette bu da Batı'yı ve Japonya, Güney Kore gibi ülkeleri çok tedirgin ediyor. Amerika'nın bu küresel meydan okumaya tek başına veya Avrupa güçleriyle birlikte karşılık verebilmesi mümkün değil. Zaten Avrupa güçlerine baktığınız zaman Almanya'nın veya Belçika'nın, İsveç'in, Finlandiya'nın bunların Pasifik'te bir varlık gösteremediklerini söyleyebiliriz. Almanya yavaştan yavaşa böyle Hint Okyanusu'na ve Pasifik'e gelmeye başladı. Japonya ile de işte bir askeri anlaşma imzaladılar, işbirliği anlaşması imzaladılar. Diğer taraftan Hollanda'nın bazı gemileri var burada. Biliyorsunuz Kuzey Pasifik'te. İngiltere'nin burada aktif olduğunu biliyoruz. Kanada'nın aktif olduğunu biliyoruz. Ama bu devletlerin hiçbiri Japonya'nın sahip olduğu sermaye, teknoloji ve istekliliğe sahip değiller. E zaten İngiltere uzak, yani baktığınızda coğrafi bir uzaklık da söz konusu. Bu nedenle Amerika Japonya'nın katkısını önemsiyor. Fakat Japonya'nın ne kadar bu rolü oynayabileceğinden de emin değil. Amerikalılar geçtiğimiz yıl Japonya ve Güney Kore ile üçlü bir askeri ittifak oluşturdular. Japonya, Amerika, Güney Kore. Bunlar resmi olarak kağıtlara da döküldü. NATO benzeri, hani birebir NATO ile aynı değil ama NATO yükümlülüklerine benzeyen yükümlülüklerle bir askeri ittifak oluşturuldu. Yani resmen bir blok kurulmuş oldu. Askeri blok oluşturmuş oldu. Amerika bölgeye entegre bir bütün olarak bakıyor. Avustralya'dan Japonya'ya, Filipinler'den Hindistan'a kadar Amerikalılar bu bağlamda Avustralya'nın nükleer güçle çalışan denizaltılar edinmesine yardımcı olmak için hali hazırda iddialı bir çabanın içerisinde. Avustralya, İngiltere ve Amerika Güney Pasifik bölgesinde AUKUS'u kurdular. Bunu genişletmek istiyorlar, güçlendirmek istiyorlar. Biraz önce söyledik, Kuzey Pasifik'te Amerika ile Güney Kore ve Japonya arasında bir askeri ittifak var. Güney Pasifik'te ise Avustralya ile İngiltere ve Amerika arasında AUKUS var. Güney Pasifik'teki bloklaşma ile Kuzey Pasifik'teki bloklaşma birleşebilir. Yani AUKUS'a Japonya ve Güney Kore'nin katılımı söz konusu. Ama bunu ne zaman açıklarlar, ne zaman tam bir katılım olur bunu bilmek mümkün değil. Amerika bu askeri ittifakları yapıyor, bölgeye asker yığıyor, silah yığıyor. Ama asıl önemlisi Güney Kore'yi ve Japonya'yı daha çok silahlanması için teşvik ediyor. Daha fazla silah üretin diye bu ülkelere baskı yapıyor. Japonlar şu anda gayri safi milli hasılalarının yüzde ikisini savunmaya ayırmak için savunma harcamalarını artırmakla meşguller. Japonya'nın gayri safi milli hasılasını düşünecek olur iseniz bunun yüzde ikisinin çok büyük bir rakam olduğunu görürsünüz. NATO'nun pek çok ülkesi henüz yüzde ikilik savunma harcamasına ulaşmış değil. Japonya gibi pasifist, işte yakın bir zamana kadar barışçı bilinen bir devletin bütçesinin, gelirlerinin yüzde ikisini savunmaya harcaması inanılmaz bir değişimi bizlere gösteriyor. Japonya bir evrim geçirmiyor. Japonya inanılmaz hızlı bir transformasyon geçiriyor. Savaşçı bir savaş makinesi Japonya ile yakında karşı karşıya kalabiliriz. Özetleyecek olur isek Japonya, Amerika ile Rusya ve Amerika ile Çin arasındaki artan gerilimde aşırı derecede istekli görünüyor. Hatta Japonya NATO'ya bile üye olmak istiyor. Japon Başbakan'a göre Rusya Savaşı ile Doğu Asya arasında çok yakın bir ilişki var. İşin doğrusu Fumio Kishida çok da haksız görünmüyor. Rusya'nın bir ucu Ukrayna'da, bir ucu Japonya kıyılarında. Kuzey Kore Rusya ile askeri müttefik haline geldi bile. Pyongyang, Ukrayna Savaşı'nın en önemli silah ve mühimmat tedarikçilerinden biri haline geldi. Güney Kore ise sanki savaşta tarafsızmış gibi görünse de Ukrayna Savaşı'nda kullanılan pek çok top mermisinin Güney Kore yapımı olduğu, Güney Kore'den Amerika'ya ve oradan da Ukrayna'ya gittiğini hepimiz biliyoruz. Rusya ve Çin her geçen gün askeri müttefike dönüyor. Tüm bunlar yaşanırken Japonya'nın bunlara ilgisiz kalması, bigane kalması düşünülemezdi. Zaten öyle de olmadı. Ancak buna rağmen yine de Tokyo'nun aktivizmi bir savaş ülkesi, bir e, askeri dev olma konusundaki istekliliği gözlerden kaçmıyor. Japonya Amerika'yı bölgeye daha fazla çekmeye çalışıyor. Resmi askeri ittifaklar kurma gayreti içerisinde çok büyük gayretler sarf ediyorlar. Japonya kendi savaş uçağını üretmeye çalışıyor. Diğer silahları, füzeleri, bunları geliştirmeye çalışıyor. Bu konuda da Amerika ile Japonya arasındaki işbirliği dikkat çekiyor. En son gelişme, yani Amerika'nın Japonya içerisinde bir askeri komutanlık kuracak olması bölgede suların ısındığını bizlere çok net bir şekilde gösteriyor. Bölgede sular ısınıyor.
Avrupa'da bir savaş var. Orta Doğu'da çok geniş bir çatışma var ve işleme emareleri gösteriyor. Şimdi sırada Pasifik mi var? Pasifik'te ısınan sular kaynamaya başlayacak mı? Ancak şunu hatırlatmak isteriz. Pasifik bölgesinde sular kaynar ise, çatışmalar başlar ise bu bölgenin bütün dünyaya yayılma özellikleri bölgelere göre çok daha fazla. Ne diyelim? Eskiler ne derdi? Allah sonumuzu hayır eylesin. Evet efendim, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili veya diğer konularla ilgili yorumlarınızı videomuzun altına bırakabilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanız halinde videolara daha kolay bir şekilde ulaşacaksınız. Bunu da hatırlatarak izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.